Arkadaşlar bakın bu <clears throat> yıkanma mevzusu ciddi mesele. Ama yıkanmanın da edebini adabını bilmiyoruz ki. Bak hadis-i şeriflere bak. Diyor ki bir kimse iki salih komşusundan nasıl utanıyorsa, mesela iki salih komşu ne demek? Üst komşusu, alt komşusu namazlı, abdestli, beş vakit namazında düzgün adam. Onu görürsen ne yapar mesela? Otomatikman bir saygı duruşu oluyor değil mi arkadaşlar? Biz böyle sakallı cübbeli görüyoruz maalesef. Ama aslında herkes böyle olsa böyle bir şey olmayacak. Maalesef kimse oralı olmadığı için bir sakallı cübbeli görürsen herkes böyle esas duruşa geçiyor. Velhasılı kelam diyor ki bir kimse iki salih komşusundan nasıl utanıyorsa gece gündüz kendisiyle beraber olan iki melekten de öyle utanmalıdır. Kim arkadaşlar gece gündüz bizde olan iki tane melek? Kendisiyle diyor beraber olan iki melekten de öyle utanmalıdır Beyhaki. Bak şimdi hadis-i şerife bak. Diyor ki çıplak durmaktan sakının. Sizinle beraber bulunan ve yalnızca cima esnasında ve helada ayrılan hafaza meleklerinden diyor utanın, onlara saygılı olun. Arkadaşlar bakın kiramen katibim var, bir de ekstradan hafaza meleklerimiz var üzerimizde. Hafaza melekleri ne işiyor arkadaşlar? Mesela e, olur ayağın takıldı tam düşeceksin, böyle tökezlersin durursun, işte o hafaza melekleri seni tutuyor. Mesela bir yere çarpacaksın bak böyle bir sıyırt lan, ulan az daha vurun sen geç o işleri. O diyor ki reflekslerim çok iyi. Lan dümen yapma oğlum, melekler seni kafana eğdi. Ölüyor kardeşim bazen ulan sanki diyor biri beni tuttu. Allah Allah. Kanatların çıkmıştır belki, dikkat et. Abicim melekler tutuyor seni. Ama diyor ki hadis-i şerifte çıplak dolaşmayın. Edepsizlik yapmayın ki etrafınızda melekler dolu. Melekler utangaç varlıklardır. Bizim gibi edepsiz haşa ve kella değiller. Biz her taraf ortada geziyoruz evin içinde. Evimin içinde değil mi kardeşim, her tarafımı açar gezerim diyor. Sen nasıl bir yaratıksın ya? E söylüyorum kardeşim, insan olan öyle gezmez ki. Ya Hazreti Osman radıyallahu anh'a soruyorlar. Şey, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şeytana sordu. Osman hakkında ne söylersin? Dedi ki ondan Rahman'ın melekleri bile utanıyor. Ben nasıl utanmayayım? Hazreti Osman radıyallahu anh soruyorlar. Sen bu kıvama nasıl geldin? Bu makama nasıl ulaştın? Diyor ki ben diyor evde tek başımayken, diyor ki yıkanırken bile peştemalle yıkanırken, peştemalle yıkanırım, altında içlik olur. Ona rağmen diyor iki büklüm yıkanırım. Rabbimden utanıyorum diyor. Sen ben? Nasıl evde kimse yok diyor abi. Geziyor. Tabii. He he mi? He he işte he. Öyle doğru söylüyor yani. He he diyor yani. Hiç. Hoppala başan malkara geçen adam. Abi böyle bir şey yok. Peşine yalnızken de bak hadis-i şerife bak. Yalnızken de avret yerinizi açmayın. Çünkü yanınızdan hiç ayrılmayan hafaza melekleri vardır. Onlardan utanın ve onlara saygılı olun. Allah Allah. Bak şimdi hadis-i şerife bak. Gece guslederken, gece guslederken, bak bu çok acayip ha. Gece guslederken avret yerini açmaktan sakının. Hadis-i şerif sağlam kaynak. Eğer sakınmayan olur da Onda diyor delilik alameti görülürse kendinden başkasını suçlamasın. Hayda. E bizim millet zaten komple delirmiş. Çıplak yıkananlarda diyorum Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam delilik alamet çıkar. Delilik. Ee, yok mu bu millette? Bak ben biraz deliyim ha. Şşş. Hareketler böyle bizim millette. Bak hayırdır oğlum. Bak vallahi var ya şş, sinirlenirsin. Ha bu işte bu bu. Delilik budur. Normal akıllı bir adam bunu yapar mı? Yapmaz abi. Bak ben biraz deliyim ha. Şş, akıllı ol ha. Bak beni delirtmeyin ha. Ha bu adam delirmiş zaten. Gece diyor çıplak yıkanırsan onda diyor delilik alamet olsa başka kimseyi suçlamasın abi. Bu şekilde yıkanırsan bu hastalığa yakalanmama gibi lüksün yok. E bende delilik yok. Ben gayet sağlıklıyım. Delilik dediğin illa kardeşim kafana huni takıp elinde direksiyonla mahallede gezmeyeceksin. Millet de deliliği böyle bir şey zannediyor herhalde. Huni takıyor, arkada da mahallenin çocuklarına sıra yapıyor. Düdüt düdüt gezmeyeceksin kardeşim. Delilik değil yani. Saçma sapan hareketler olur. Dengesiz dengesiz işler olur. Bu da delilik. Dengesiz işi normal adam yapar mı abi? E, yapmaz. E sen kafayı yemişsin, delirmişsin ki bunları yapıyorsun. Dikkat et. Allah Celle Celaluhu hayayı ve örtünmeyi sever. Öyleyse yıkanırken avretlerinizi örtün Ebu Davud. Ne yapacağız? Peştemal yok. Donunla yıkan. Allah Allah. Edep, edep, illa edep, illa edep. İşte buralardan çıkıyor bu işler. Bak bu edepsizliklerin kaynağı buralardan. Biz bazı şeyleri küçük görüyoruz, hafif görüyoruz. Bundan da bir şey olmaz. Siz de abartmayın kardeşim. Evde kimse yok. İstediğim gibi yıkanırım. Her tarafım meydanda yıkanırım. Ben sana haram demedim ama edepsizlik bu. Başına musallat gelir. Dikkat et. Allah Celle Celaluhu'dan utanmak insanlardan utanmaktan daha lüzumludur. Ya Allah aşkına soruyorum. Allah'ın adını verdim. Bugün diyelim ki evinde çırılçıplak geziyorsun. Karşına küçük bir çocuk çıksa kaçacak yer aramaz mısın? Cevap verseniz oğlum. E peki sen Allah Celle Celaluhu görmüyor mu? Ee, bitti abi, konu kapandı ya. Konu kapandı ya. yedi yaşındaki bir çocuk görse günah işlemeye utanırsın ama Rabbin Celle Celaluhu seni görüyor. Utanmıyorsun. Dikkat et. Avret yerlerinizi örtün. Yalnız iken de Allah Celle Celaluhu'dan utanın. Yıkanırken örtünün. Allah Celle Celaluhu haya sahibidir. Utanıp örtüneni sever. Örtünün abi. Hanımınla yatıyorsan da yine örtün. Üzerine pike çek. Edeptir bu, edep. İşte bu edepsizliklerden başka şeyler doğuyor. Saygı kalmıyor, sevgi kalmıyor, muhabbet kalmıyor. Ondan sonra hanımla aramız çok bozuk. Evde huzur yok. Çocuklar kafayı yemiş. Hanım delirmiş. Bizim koca iyice contayı yaktı. Sebep ne abi?
Edepler terk edilirse Allah Celle Celaluhu senden bazı şeyleri alır. Evinden huzur gider, bereket gider. Bir bakarsın her gün kavga. Bizim evde de her gün kavga var. Acaba büyü mü yapıldı? Herkes de büyü. Harry Potter olmuş herkes. Tabii. Herkes de diyor ki bana büyü yapılmış diyor. Sebep ne abi? İşte diyor evde diyor huzur yok diyor ya. Hanımla her gün kavga. Hiç de biri de demiyor ki ulan sünnetleri terk ettik. Evde namaz yok, abdest yok, çoluk çocuk yoldan çıkmış. Herkesin elinde bir telefon, tablet, televizyonda bilmem ne. E, kime söylüyoruz ki arkadaşlar? Rabbim Celle Celle sonumuzu hayır eylesin. Amin. Amin. Adam olacağız. Müslüman olacağız. Allah Celle Celaluhu bizden ne istiyorsa onu yapacağız kardeşim. Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a uyacağız. Başka çaremiz yok. Peki arkadaşlar. Bu hani büyüdür, sihirdir, mutsuzluktur, fakirliktir, hakirliktir. Her türlü illaki aranızda illaki bunlardan bir tanesi olan vardır aranızda. Şu anda aranızda var mı ben dört dörtlüğüm diyen? Dört dörtlük, dört köşeyim. Hiçbir sıkıntım yok. Para geliyor. Akıyor baba. Çoluk çocuk on numara, hepsi beş vakit namazında. Hanımla aramız çok iyi. Kaynanam çok güzel, kaynatam çok güzel. Alt komşu on numara, üst komşu on numara. İş yerinde süperim, patron, canım, çalışan arkadaşlar bilmem. Abi illaki hepinizin arasında sıkıntı olanlar var.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.